Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün FİFA yirmide antrenör kariyeri serimize başlıyoruz arkadaşlar. Takım olarak tabii ki de Fenerbahçe'mi seçeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz bugünlerde koronavirüsü var. Ben de güzel bir Fenerbahçe antrenör kariyeri çekmek istiyorum arkadaşlar. Bayağı bir uzun süre seri olabilir bu, e, Fenerbahçe antrenör kariyeri. Siz de kanala abone değilseniz arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Buradan şimdilik ilk sezonluk bunları seçelim. Zaten çok büyük bir e, bunların artısı yok. Ben hemen karakterimi ayarlayıp arkadaşlar tekrardan karşınızda olacağım. Ve arkadaşlar ben karakterimin saçını, e, takım elbise rengini falan her şeyini oluşturdum. Şimdi buradan takımımız Fenerbahçe'yi seçeceğiz. Fenerbahçe ile beraber inşallah kupa ve kupalar kazanacağız. bin dokuz yüz yedi yılında kurulan Fenerbahçe S K kulübün merkezi İstanbul. Şimdiye kadar on dokuz kez şampiyonluk yaşadılar ve yerel kupayı altı kez kazandılar diye de not düşmüş. Transfer bütçemiz otuz milyon, kulüp değerimiz yüz seksen milyon. Ben ilk sezondan çok, e, bozmak istemiyorum arkadaşlar kadroyu. bir iki kişi hariç. E, yoksa kadro her zaman gibi devam edecek. bir iki kişi haricinde hemen transfer listesine ekleyeceğim. Buradan maçları dört dakika yapacağım arkadaşlar. Geri kalan her şey böyle olacak. Ve oyun ekranımız geldi arkadaşlar. Her zamanki gibi bizi sezon öncesi turnuvaya çağırıyor. Ben de bunu kabul ediyorum. Ne kadar para kazanırsak bizim için o kadar iyidir. En fazla para olan, e, İngiltere'de oynanıyormuş arkadaşlar. Görüyorsunuz orada yer ve zorluk dört yıldız. sekiz milyon gibi bir parası da var. Ben bu dostluk turnuvasını oynamama taraftarıyım arkadaşlar. Bunu simüle etme taraftarıyım. İlk öncelikle bir ofisimize bakalım arkadaşlar. Her zamanki gibi altı tane klasik mesaj var. Forma satışları, önemli transfer pazarı beklentileri, vizyon ve beklentiler, yetenek avcısı raporu ve tanıştığımızda da memnun olmuş, e, yardımcı antrenör. İlk öncelikle bir kadromuza bakalım. Bu sene inişli çıkışlı bir, e, yolu oldu Fenerbahçe'mizin. İlk öncelikle burada göze çarpan isim Jailson var. Jailson ne kadar sevsek de Jailson Fenerbahçe'ye zarar verir stoper bölgesinde. Orta sahada ne yapıp ne edeceğini bilemeyiz. Ben hemen oraya Fe-, Falatte'yi koyacağım. Ne kadar yedek olsa da gerçek hayatta koronavirüsünden önce bence Falatte gerçekte stoper denenmeli. Çünkü Jailson o bölgede çok hata yapan bir futbolcu. Ne kadar istatistikleri iyi olsa da Jailson'u satma taraftarıyım arkadaşlar ben. Birkaç oyuncu ile birlikte. Bakın burada hemen Tolga Ciğerci var. Tolga Ciğerci'yi de hemen çıkarıp oraya ne kadar da çok iyi olması Deniz Türüç'ü koyacağım. Çünkü Tolga Ciğerci'nin de yeri orası değildir arkadaşlar. Tolga Ciğerci defansif orta sahadır. Jailson gibi. Biz bu adamları farklı bölgelerde oynatırsak takımımıza zarar verir. Ben hemen Miha Zajc'ı Jailson yerine alacağım. Tolga'yı da çıkarıp Mehmet Ekici'yi koyacağım arkadaşlar. Burada genç oyuncularımız var. Ferdi Kadıoğlu, Murat Sağlam, Allahyar Sayat Maneş gibi oyuncular. Bunlar gelişecek. Birkaç kişi oyuncuyu satacağım dediğim gibi arkadaşlar. Bazı oyuncuları da kesinlikle satmayacağım. İlk öncelikle şu dostluk turnuvasını bir yapalım. Siz de bu arada kanala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok Fenerbahçe antrenör kariyeri görmek istiyorsanız e, ve transfer önerileriniz varsa onu da yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradan bir ilk öncelikle antrenmana gelelim. Antrenmandan Vedat Muriç'in potansiyeli olduğunu gösteriyor. Ben Vedat'a buradan biraz hız yaptıracağım. Hızı yetmişi bulursa bizim için gerçekten iyi olur. Allah Yar'ı da koyacağım. Allah Yar da on sekiz bu sene on dokuz yaşına girecek. Allah Yar Sayat Maneş'te. O da bizim için gelişirse iyi olur. Kanatlarda gelişecek bir ismimiz yok. Orta sahada Ozan Tufan'ı geliştireceğim. Ozan Tufan savunma çalışsın biraz. Sonrasında bakalım geliştirebileceğimiz orta sahada Ferdi Kadıoğlu var. Ferdi de dribbling çalışsın. Onun da hızına ihtiyacımız var. Ve son oyuncumuz beklerimiz Murat Sağlam'ın potansiyeli gözükmüyor. Stoperlerde de bir şey yok. Orta sahada tekrar bakıyorum Zayt gözüküyor ama Zayt on birde oynuyor oynuyor. Bence kendine form bulur. Kaleci olarak Altay'ı geliştireceğim ben. bir doksan sekiz boyundaki file bekçimizi. İlk antrenmanımızı da böylelikle yapmış oluyoruz. Tüm takım Ferdi hariç herkesi aldı. B, A, C, D, B almış tüm takım oyuncularımız. Antrenman yapar. Bu bizim için iyi bir şeydir. Şimdi hemen Getafe maçına geçelim. Getafe maçını simüle edeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi ben dostluk turnuvasını oynamak istemiyorum. Biz önümüzde lige bakacağız. Dirar için transfer teklifi Nunez takımına gelmiş. Şimdilik Dirar'ı satmak istemiyorum arkadaşlar. Ne kadar otuz üç yaşında olsa da. Ozan Tufan merhaba hocam, tüm kadro adına Fenerbahçe Kulübü'ne hoş geldiniz demek istedim. Yapacağımız çok iş var Ozan. Genç kaptan, senle beraber yapacağımız çok iş var. Getafe maçını hemen simüleye bırakalım arkadaşlar. Bugün ilk bölümde sadece bunu simüle edeceğim arkadaşlar. Yani, e, dostluk turnuvasını da dört sıfır gibi bir skorla Getafe'ye kaybettik. Demek ki takımımızın bayağı bir transfere ihtiyacı varmış. dört sıfır gibi ağır bir skorla Getafe'ye kaybettik. Ama işte dostluk turnuvasında eksik yönlerimizi göreceğiz arkadaşlar. İlk bölümde sadece giriş bölümünde, e, böyle bir yer olsun. İsla için de transfer teklifi gelmiş. Onu da şimdilik kabul etmeyeceğim. İkinci bölümde ne yaparız? Bakarız yolumuza arkadaşlar. Brighton maçını da hemen simüle edelim. İnşallah takımımız buradan bir galibiyet almayı başarır derken iki bir yenildik. iki golle stoper Dunk'tan yedik. Tabii ki bu sadece Fenerbahçe'mizin başına gelecek bir olaydır. İki stoperden, e, bir stoperden iki gol yemek. Tekrar antrenmanları yaptırıyorum arkadaşlar. Genç oyuncular ne kadar gelişirse bizim için o kadar iyidir. Özellikle Altay'ın gelişmesi bizim için çok önemlidir.
Şimdi üçüncü maçımıza artık büyük ihtimalle elendik. Buradan, e, bu maça da çıkalım. Monaco maçı Monaco'da zorlu bir rakiptir. İki sene önce onları Şampiyonlar Ligi ön elemesinde kaçırmıştık. E, Deniz Türüç gol attı. Kruse sakatlandı. İnşallah Kruse'nin sakatlığı çok büyük bir şey değildir arkadaşlar. Ofise altı mesaj gelmiş. Turnuvadan bir üç yüz kazanmışız. iki gün sahalardan mevcut kalacak. beş hafta Max Kruse.
Şimdi ben bunların tanrısı mıyım?
Kruse cidden sakatlanması çok kötü oldu bizim için.
Evet, artık benim de tanrım. Ne desem yaparlar mı? Yaparlar. Öyleyse bağırın ulan Fenerbahçe çok yaşa diye!
İlk bölüm böyle bir giriş bölümü olsun dedim arkadaşlar. Ee, bakalım ilk maçımıza daha bir sürü var. on yedi Ağustos'ta ilk maçımız. İnşallah Fenerbahçe'miz ile iyi yerlere geliriz. kırk sekiz milyonluk transfer bütçemiz var arkadaşlar. Şimdilik şu küresel transfer ağını ben bir yönetmek istiyorum. Tüm yetenek avcılarını geri çağıracağım. Çünkü bunlar boş boş, e, takılıyor arkadaşlar orada burada. Şimdi kadro merkezine geleceğim. Satacağım, listeleyeceğim oyuncular olacak. Buradan ilk öncelikle Erten Arsu'yu bir transfer listesine eklemek istiyorum. Ee, ne kadar Fenerbahçe'mizin evladı da olsa Erten artık yirmi beş yaşına gelmiş ve altmış üç overall. Duygusal bakmak istemiyorum ama Erten'i satmak zorundayız. Harun Tekin kalabil-, kalabilir şimdilik ilk sezon için. Hasan Ali kalsın. Normalde Hasan Ali'yi satmak isterim ama Hasan Ali kalsın. Falat da zaten kiralık. Serdar Aziz kalacak. Zanka kiralık, e, Düsseldorf'ta. Sadık kalsın. Isla kalsın. Murat Sağlam. Luis Gustavo tabii ki kalacak ve Jailson. Jailson'u ben hemen ne kadar sevsek de Fenerbahçe taraftarı olarak bize zarar veriyor ve onu ben transfer listesine eklemek istiyorum. İkinci isim Tolga Ciğerci. Tolga'yı da transfer listesine eklemiyorum. Ne kadar sevsek de Fenerbahçe'mize zarar veriyor. Oynadıkları bölgede gerçek hayat için konuşuyorum arkadaşlar. Tolga Arslan kalsın yirmi sekiz yaşında. Garry Rodrigues zaten kiralık. Emre Belözoğlu zaten futbolu bırakıyor. Kaptanla son bir şarkı söylemek istiyoruz. Ozan Tufan asla satma düşüncem yok. Mehmet Ekici'ye kalacak. Alper Potuk. Alper Potuk'u yani satmak istiyorum. Güzel bir para da yetebilir. Al-, Alper Potuk'u da transfer listesine koyalım. Miyazayç kalacak. Ferdi kalacak. Kruse kalacak. Deniz, Nabil Dirar, Mevlüt Erdinç de kalsın şimdi ilk sezon için. Allahyar, Vedat Muriç, Michael Frey zaten kiralık arkadaşlar biliyorsunuz. Şimdilik iki üç isim transfer listesine ekledim arkadaşlar. Sizin de transfer öneriniz varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Görüyorsunuz kırk sekiz milyon transfer bütçemiz var. Zaten bu sezon lig ve Ziraat Türkiye Kupası'nda varız arkadaşlar. Bu arada da kanala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Fenerbahçe antrenör kariyerimizin ilk bölümünün sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar.